Geceleri bir o yana bir bu yana dönmekten yoruldunuz mu? Peki ya o aradığınız deliksiz uykunun sırrı en son çıkan teknolojilerde değil de binlerce yıl önceki bir bilgelikte saklıysa? Bu soru aslında bütün alışkanlıklarımızı sorgulatıyor. Düşünsenize, ya yüzyıllardır uykuyla ilgili en temel şeylerden birini tamamen yanlış anladıysak? Cevap, hiç beklemediğimiz bir yerde olabilir. Mesela binlerce yıl önce antik bir Mısır yatak odasında. Onların yataklarının baş kısmı hep biraz yukarıdaydı. Acaba bu sadece bir tasarım detayı mıydı, yoksa onlar bizim çoktan unuttuğumuz bir şeyi mi biliyorlardı? İşte bu kadim fikir günümüzde eğimli yatak terapisi olarak karşımıza çıkıyor. Fikir aslında inanılmaz basit. Uyurken en temel fizik kanunlarından birini, yani yer çekimini kendi lehimize kullanmak. Peki bu küçücük eğim uykumuzu tam olarak nasıl değiştiriyor? Gelin ilk olarak en yaygın sorunlardan birine bakalım, nefes almaya. Konu size belki basit gelebilir ama mesela horlama gibi bir mesele üzerinde bile inanılmaz etkili. Bilim insanları yatağın başını şöyle hafifçe kaldırmanın hava yolunun nasıl açık tuttuğunu araştırmışlar ve bulgular gerçekten de çok dikkat çekici. Mesela 2022'de yapılan bir çalışma var. Bu ufacık değişiklikle horlamanın ortalama %7 azaldığını bulmuşlar. İlk bakışta küçük bir rakam gibi durabilir ama daha sessiz geceler ve daha kaliteli bir uyku için bu aslında dev bir adım, değil mi? Ama hepsi bu değil. Sadece horlama azalmıyor. Uykunun o en dinlendirici, beynimizi ve vücudumuzu tamir eden evresi var ya, işte o derin uykuda ortalama %5'lik bir artış sağlanıyor. Bu ne demek? Ertesi güne çok daha zinde, çok daha berrak bir zihinle başlamak demek. Horlamayı bir kenara bırakalım. Peki ya uyku apnesi gibi çok daha ciddi bir sağlık sorununda ne oluyor? İşte araştırmacılar da tam olarak bunu merak etmişler. Bu basit eğim burada da bir fark yaratabilir mi? Sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Bakın, apne-hipopne indeksi diye bir ölçüm var. Yani bir saat içinde nefesinizin kaç kere durduğunu gösteriyor. İşte bu skor düz yatarken 15.7 iken yatak eğimli olduğunda 10.7'ye düşüyor. Bu, bir durumu orta dereceden hafif dereceye çekmek demek. Sadece küçücük bir eğimle. Ama faydalar bununla da sınırlı kalmıyor. Kandaki en düşük oksijen seviyeleri yükseliyor, genel uyku verimliliği artıyor. Üstelik farklı çalışmalar 7.5 dereceden 30 dereceye kadar farklı eğimlerde hep benzer olumlu sonuçlar göstermiş. Eğimli uykunun marifetleri sadece nefes alıp vermeyle de bitmiyor. Vücudumuzdaki bir başka önemli sistem, yani sindirim sistemimizde bu basit fizik kuralından nasibini alıyor. Çoğumuzun reflü diye bildiği GERD, mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasıyla ortaya çıkıyor ve özellikle de yattığımız zaman daha da kötüleşiyor. Mantık çok basit aslında. Yer çekimi asidin ait olduğu yerde, yani midede kalmasına yardım edebilir.
Yapılan çok ilginç bir çapraz çalışma var. Yani her katılımcı hem düz hem de eğimli yatakta uyumuş. Sonuçlar o kadar net ki yatağın başı yükseltildiğinde reflü belirtilerinde istatistiksel olarak çok anlamlı bir düşüş yaşanmış. Ve bu faydalar zinciri uzayıp gidiyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki yatak başı eğimi sinüs basıncını azaltıyor, glokom hastalarında göz içi basıncını düşürüyor, hatta hamilelikte kadınların daha rahat nefes almasını sağlıyor. Peki, tamam, tüm bu faydaları duyduk, anladık ama bu eğimi hayatımıza nasıl hem de güvenli bir şekilde dahil edebiliriz? Aslında birkaç seçeneğimiz var. En basiti ve en ucuzu, yatağın başucundaki ayakların altına sağlam yükselticiler koymak. Bir diğeri sadece gövdenizi kaldıran kama yastıklar veya yatağın altına yerleştirilen özel eğim aparatları. Ve tabii ki en teknolojik çözüm olan ayarlanabilir karyolalarda bir seçenek. Ama burada çok ama çok önemli bir uyarı yapmamız gerekiyor. Bu anlattıklarımın hepsi yetişkinler için. Eğimli yataklar bebekler için kesinlikle güvenli değildir. Bebeklerin güvenliği için her zaman sırt üstü, düz, sert ve boş bir yatakta yatmaları şart. Bu gerçekten hayati bir bilgi. Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp en temel fizik kanunlarından birine dayanıyor. Belki de en iyi çözümler gözümüzün önünde duran en basit ve en evrensel olanlardır. Ne dersiniz? İşte en can alıcı nokta bu. Binlerce yıl önce Mısırlıların belki de sezgisel olarak bildiği bir şeyi bugün modern bilim tek tek kanıtlıyor. Doğanın en temel güçlerini kendi iyiliğimiz için kullanabiliriz. Bu da insanı düşündürüyor. Kendi sağlığımızı, refahımızı arttırmak için kullanabileceğimiz, belki de henüz farkında bile olmadığımız başka hangi basit fizik yasaları var?